Şimdi talep yok. Buğday eken yok. Eken de pişiren yok. Pişirmiyorlar artık. Ya onlardan öte de artık insanlar hep hazıra alışmış. Evde ekmek pişiren yok. Modern değirmende üyüden bile evde günlük ekmeğini yapmıyor. Değirmen yaklaşık yüz elli yıllık ama elli yedide biz Malakanlardan satın almışız. Bir dönem babam çalıştırdı, şimdi de ben çalışıyorum. Bu sadece suyla çalışıyor. Su değirmeni. Biraz daha şey ağır devirde un yapar, onu daha e, serin olur. Yani buğdayı yakma oranı çok daha az olur. Onu daha güzel olur elektriklere göre. Bundan, bundan önce çok çok büyüktü ki burada kırk beş gün, elli gün hiç gece gündüz stop etmeden çalıştığımız olurdu. Haftalarla on beş günden sıra bekleyenler vardı burada gece gündüz. Ama şimdi talep yok. Buğday eken yok. Eken de pişiren yok. Pişirmiyorlar artık. Artık insanlar hep hazıra alışmış. Evde ekmek pişiren yok. Modern değirmende üyüden bile evde günlük ekmeğini yapmıyor.
Biz elli yedide almışız. Babam çalıştırdı. yirmi beş otuz yıldır da ben yalnız ben bak. Zaten ayakta kalan tek değirmen şu an hizmet eden su değirmeni Türkiye'de. Evet işte üç beş ton aldığımızda değirmenin su kanalı, kanal uzun, bakımı zor. İşte direniyoruz, oraları yaptırıyoruz. Karşılığını pek aldığımız söylenemez yani. Sadece ayakta dursun diye işte direniyoruz, bakalım nereye kadar, iş yok, güç yok. Ee, ben artık yıkamalı değirmenlerde genelde buğdaylarını yutuyorlar. Daha beyaz olsun diye, daha ince. Onu tercih ediyorlar. Yoksa bizim burada burada da elek var. Buranın ekmeği daha güzel, az bir esmer olur diğerlerine göre. Ama adamlar çok daha beyaz olsun diye yıkamalı değirmenler tercih ediyor. Vallahi bab-, baba mesleğimiz içinde büyüdük. İşte on yedi on sekiz yaşından beri içindeyiz. yirmi iki yirmi üç yaşından sonra da burada yalnız gitmiştim. Değirmen ustası olarak, sahip olarak burada ben tuttum. Onların tek farkları işte zaten aslında elektrik yoktu, hep suyla çalışması. O dönemde de değirmen ustalarının yüzde doksan dokuzu hep Malakan. Ermeni'nin falan burada bazı Ermeni köyleri vardır. Ermeni değirmeni diye, Ermeni değirmeni diye bir şey yoktur. Bütün değirmenlerin ustaları, sahipleri de Malakanlar. O, o dönemin işte ustaları, şeyler hep Malakan. Suyla çalışması. Adamların kafaları çalışıyor, mühendislikleri iyi. İşte yaptıkları iş biraz daha sağlam. Eskiden Kars'ın diyebilirim bütün ilçelerinden, köylerinden gelirlerdi. Burada sıra yok işte. Ama şimdi kendi çevremizdeki iki üç köyden çatapat bir şeyler olma, yapmaya çalışıyoruz. Eskiden değirmen yoktu hiçbir yerde. Hep sadece su değirmenleri vardı. Sonra elektrikli değirmenler çıktı. Ama bunlara rağbet azaldı.
Ee, biz sürekli bu değirmana geliyoruz. Burası çok e, asırlık bir değirmendir. Ee, tabii burayı tercih etmemizin sebebi çok güzel un çıkarıyor. Çok güzel e, bu ürünleri çok güzel oluyor. Taş değirmendir. Ee, çevremizde, etrafımızda bir sürü teknolojik değirmenler yapıldı ama tercih etmiyoruz. Yine de burayı tercih ediyoruz. Ee, o yüzden buranın unu çok güzel oluyor. Ee, tabii e, daha önceki yıllarda e, görülen rağbet şimdi görülmüyor. E, vatandaş biraz daha az e, zahmetli işlere daha şey yaptı, e, meyillendi. O yüzden biraz burası zahmetli oluyor ama buranın unu, şeyi, her şeyi, ürünü çok güzel oluyor. Değirmenin özelliği taş olması, yani doğal olması. Su değirmeni. Yani elektrikle çalışmıyor, sadece suyla çalışıyor. Suyla çalıştığı için de her şeyi doğal yapıyor. Hem daha lezzetli, hem güzel, hem yumuşak. Yani e, e, elektrik değirmeniyle çalışan e, bir değirmenin unuyla buradaki unun çok büyük bir farkı var. Tabii ki bunu anlayana, bilene. Bilmeyenler zaten bilmiyor. E, biz daha önce bu e, değirmana gelirken tabii iki üç gün beklediğimiz için burada akrabası olan akrabasının evine giderdi, yemek çay yerdi. Olmayan da ekmeğini, çayını, işte yiyeceğini alır gelirdi. iki üç gün sıra beklerdik ve öyle değirmana giderdik. Yani öyle değirmanımızı yapar, öyle köye giderdik.
Ya şimdi?
Şimdi artık e, otomatik her şey. beş dakikada gel yap, çık git.
E şimdi de kimse yok artık hani.
E, bir de şey var, rağbet az ya. Rağbet az olduğu için de doğal olarak da sırada olmuyor. Yani ben e, değirmenden şey getirdim. E, Karaoğlan köyünden geldim. E, arpa unu getirdik. Un yaptık. Şimdi köye gideceğiz.